Herkese selam arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte insanları kandıran, hile yapan speedrun videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, daha önce biliyorsunuz bu tarz içerikler dünya birincilerini izleyerek tepki vermiştim. Bu tarz videolar yapmıştım arkadaşlar. Şimdi ise insanları kandıran, hile yapan, glitchli adı altında hile yapan arkadaş. Yani glitchli adı altında yapıyorsun fakat arada bir şeyler yapıyorsun, bir şeyler oluyor. Hileye giriyor ve kendini ben böyle bitirdim, ben şu kadar bitirdim diyerek arkadaşlar ön plana atan, kendini zeki zanneden insanlar var arkadaşlar. Bunları izleyeceğiz. İlk kez izleyeceğim. YouTube'da böyle başlıklarını görüyorum arkadaşlar. Normalde speedrun nokta com'da e, hani normalinden çok çok az rakamları indiren, yani minimum maksimum sınır olan, mesela atıyorum altı dakikalık sınırı geçip üç dakika kadar indiren arkadaşlar var. Nasıl yapıyor bilmiyorum ama onlara bakacağız arkadaşlar. Güzel, eğlenceli bir video bizi bekliyor diye düşünüyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like'larınızı ve altta lütfen yorumlarınızı, görüşlerinizi yazın arkadaşlar. Bu videoyu izleyenler lütfen artık yorum atsın. Çünkü yorumlarınıza bakıyorum. Hem yorum çeşitliliği önemli benim için çünkü tartışıyoruz, konuşuyoruz, eğlenceli vakit geçiriyoruz yorumlarda. Lütfen izleyin arkadaşlar ve baştan sonuna kadar izleyin ki hep beraber detayları görelim, öğrenelim arkadaşlar. Şimdi ilk oyunumuz Poppy Playtime arkadaşlar. İki oyunumuz var. Outlast'ı Poppy Playtime. Önce Poppy Playtime'dan başlayacağım çünkü burada bayağı e, güzel şeyler var diyorlar arkadaşlar. İlk kez göreceğim. Normalde benim bildiğim kadarıyla glitchli versiyonda e, minimum yedi dakika, maksimumda altı dakikaya kadar speedrun yapanlar varmış. Benim gördüğüm kadarıyla altı veya yedi, tam hatırlamıyorum. Yorumlarda yazın. Bu arkadaş üç dakika elli dört saniyede bitirmiş arkadaşlar. Neredeyse bir buçuk dakikalık bu kadar kısa bir oyunu nasıl dört dakikaya kadar, hatta üç dakika elli dört saniyede nasıl bitirebiliyor? Bakacağız abi. Evet, o zaman çok fazla lafı uzatmıyorum. Başlıyorum abi. Evet, şu an başladık. Biraz sesini de açalım.
Hi, I'm Poppy Woppy, and this world speedrun in Poppy Playtime game, special for you.
Poppy, evet.
Let's go.
Sizin için özel bir e, speedrun yapıyorum diyor. Özel dediği bakalım nasıl <laughs> olacak yani. Şu an normal duruyor. Şu an bir eğiliyor falan filan, takılıyor kendi arasında. Kasetin bitmesini bekliyor. E, kaset takıyorsunuz biliyorsunuz burada ve şey yapıyorsunuz. E, süresinin dolmasını bekliyoruz ki aleti alabilirsiniz. El aleti var ya. Evet, şu an kral takılıyor, böyle tuşlara falan basıyor. Aynen kardeşim, aynen. Kapı, kapıyı tekrar açıyor şifreyi değil mi? Tekrar giriyor. Olur gibi abi. Şu an, şu an kırk dört saniye, şu an bir şey olmadı. Şu an kırk dört saniye kadar geldi. Yani normal olarak görebileceğimiz bir şey yaptığını göremiyorum yani şu an.
Evet. Bayağı devam ediyor. Bekliyor. Hala bekliyor. Bir dakika. Acaba burada bir şey mi yapacak bilmiyorum. Acaba bir şey için bekliyor diyeceğim ama şey için bekliyor. Kol için bekliyor. El için bekliyor. Evet geliyor ve gel. Normal glitchli versiyonda da böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla aynen ele almış olarak görüyor. Tamam. Orada bir bir iki saniye falan daha erken alabiliyorsunuz bunu yaparak. Böyle eğilerek geçiyor. Zıplamayı tercih etmedi reis. Tamam. Bunda da bir sıkıntı yok. Gayet... Bir dakika, daha demin ne oldu? Bir siyah ekran falan oldu abi. Ne oluyor? Kral böyle arada trainer falan mı bastın? <laughs> Bir anlamadım ama. Evet bunu açtı. Biraz yavaş açtı bu arada. Bayağı video oyun falan takılıyor sanırım, bilmiyorum. Arada bir şeyler yapacak. Bu takılmanın verdiği etkenle arkadaşlar arada bir şey yapacak gibi tahmin ettim ama bilmiyorum. Oyunun sesi çünkü bayağı takılıyor yani. Evet iki dakikada buraya geldi. Tamam, sıkıntı yok. Gayet normal. Okey. Daha demin bir geri git.
The hardest part of the speedrun begins now. I have not been able to go through this stage correctly many times.
Speedrun asıl şimdi başlıyor falan diyor.
This glitch will save you a lot of time.
Tamam, bu glitch size bayağı bir zaman kazandıracak diyor. Tamam, bunu biliyoruz zaten. Onu getirecek, buraya koyacak. Evet aynen. E tamam, bunu biliyoruz. Eyvallah, zıplayacak zıplayacak.
If you made loading at the beginning of the game, then you will have a vent hole outside the map.
Tamam, buradan sağa dönecek işte. Burada.
If you fall, you will have to go through everything again.
Nereye gidiyor lan bu? Bir dakika. Biraz geri gitti. Niye geri gitti bu? What? Oğlum ciddi mi bu? <laughs> Ne oldu lan? Oha, ne oldu? Bir dakika, bir dakika ya. Tamam, load. Bir dakika, kafam karıştı. Böyle mi yapıyorduk lan bunu? İlk kez izliyorum arkadaşlar şu.
I need to quickly go upstairs before the map is loaded and I didn't slide down.
Geri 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 gid. E geri geri niye gidiyor ki? Aşağıdan gidip şey yapma. <laughs> What? Oğlum ne oluyor? Tekrar yukarı çıktı, tekrar load. Ne? Bir dakika, tamam, sakin oluyorum. Ne? Ne? Oyunun sonu mu burası? Arkadaşlar anlamadım. Bir dakika, bir daha bir, bir, bir daha izliyoruz. Bir daha izliyoruz. Anlamadım. Hep beraber bir daha izliyoruz. Bir dakika. Bayağı oyunun yüzde seksenini yok etti adam. Bir dakika. Öncelikle benim bildiğim kadarıyla arkadaşlar, bakın burayı dikkatle dinleyin, izleyin. Benim bildiğim kadarıyla tamam, burada bir sorun yok. Evet.
Loading at the beginning of the game, then you will have a vent
Zıplıyor, zıplıyor. Buradan sağa dönmesi lazım. Bak buradan sağa dönmüyor.
hole outside the map. If you fall, you will have to go through everything again.
Buradan en sondaki yerden gidiyor.
Tamam, evet. Ama geri gidiyor işte. Tekrar aynısını yapıyor. Evet. Burada da kırmızı noktadan da yine böyle bir yere geliyorsunuz da sağdan falan gitmiyor. Zıplamıyor, bir şey yapmıyor. Takılıyor şu an burada. Evet. İçinden geçiyor abi. Tamam, içinden de geçiyor. Çok profesyonel yazılanmış bir hile arkadaşlar. Aşağı düşerken load yapıyor. Peki abi. Oğlum ben böyle bir şey görmedim.
I need to quickly go upstairs before the map is loaded and I didn't slide down.
Geri geri gidiyor. Normalde buradan geri geri gidebiliyor musunuz? Oynayanlar yazabilir mi lütfen aşağıda? Çünkü kayıyorsun, kayıyorsun ya abi orada. Kaygan bir şey var ya orada. Geri geri gitmemen lazım senin. Bak harita falan yükleniyor diyor en sonunda. Aşağı yük- inmezsem harita yüklenmez falan diyor. Gitmiyor çünkü oraya. Bak üste çıkıyor falan. Çıkamıyorsun normalde. Oğlum ciddi mi bu ya? Orada bir şey var abi. Orada bir şey yapıyor bu adam. Normal değil yani. Hile abi. Hile bu yani. Aşağıda zaten şey yazıyor. Yorumlar kısmına falan baktım ben bunun. <laughs> Yani çok komik abi yani. Çünkü speedrun nokta com'da arkadaşlar sıralamada yok yani. Böyle bir şey sıralamada yok. Direkt şey ee, hile yaptın diye e, sıralamaya koymamışlar bu adamı.
If you like my speedrun, put your like and don't forget to subscribe.
Evet, üç dakika elli dört saniyede bitiriyor abi. Şu arada bir şeyler oluyor arkadaşlar siyah ekranda. Tebrik ediyorum seni. Yani bir de oraya yazmış, şey yazmış. Poppy Playtime any speedrun üç elli dört. Şimdi gören gidecek abi, clickbait yaptığını anlayamayacak önce. Sonra izleyecek, buraya görecek. Ondan sonra clickbait yaptığını ortaya çıkaracak abi. Yani bilemedim abi yani. Tebrik ediyorum kral seni. Gerçekten tebrik ediyorum. Profesyonel hazırlanmış bir hile yani. Evet arkadaşlar, şimdi de Outlast kısmına geliyoruz. Burada ben yıllardır hep bu videoyu gördüm gördüm. İnanmadığım için hiç izlemedim. Yani kesinlikle ve kesinlikle hile, kesinlikle başka bir şey yaptığını düşündüğüm için izlemeye bile yeltenmedim arkadaşlar. Önceki videoda da olduğu gibi arkadaşlar üç dakikada bitiriyor. Oğlum imkansız, öyle bir şey yok lan. sekiz dakika. sekiz dakika abi, imkansız, öyle bir şey yok. Arkadaşlar unutun yani. Yani glitchli versiyonu sekiz dakikadır. Speedrun nokta com'da görebilirsiniz. Evet. Ee, üç dakikada bitirmiş. Çok merak ediyorum ne yapmış. Artık trainer mı açmış? Artık başka no clip mi açmış bilmiyorum ama ee, başlıyorum abi. Evet, başlangıç kısmı. Acaba burada mı bir şey yapacak? Şimdi hepsini izleyeceğim arkadaşlar. Hepsini izleyeceğim öncelikle. Hepsini izlemem gerekiyor. Gayet <laughs> normal başlıyor bu arada. Gayet normal başlıyor.
Evet. Konuşmalar vesaire gidiyor gidiyor. Yani farklı bir şey olacağını tahmin ediyorum. üç dakikada bir şekilde gittiyse başka bir şey yaptı herhalde. Başka bir hile kullandı. Başka bir, ne bileyim, dediğim gibi trainer kullanmış da olabilir. Belli olmaz çünkü. Var yani bu arada arkadaşlar, gerçekten böyle hile kullanarak hani bütün speedrun, speedrunner'ları, hani kısa sürede bitiren speedrunner'lara hile diyemezsiniz tabii ki de. Yani ben mesela hiç Outlast speedrun yapmadan önce, Outlast speedrun'ların başlamadan önce arkadaşlar, Türkiye'de başlamadan önce herkes yani önüne gelen kısa sürede bitirene hile diyordu. Adam bir şeyden bir haberdi yani, anladın mı? Hiçbir şeyden haberi yoktu. Hile. sekiz dakikada bitirilemez. Bir şey yaptı. İşte trigger parmağını kesmedi. Parmağı duruyor, durmuyor falan filan böyle, anladın mı? Yani cahilce yorumlar geliyordu. Bilmediğin konu hakkında konuşma. Ee, falan. En, en kötü bilmiyorum de yani. Her neyse. Ee, burada da e, yani sekiz dakikada bitirince işte glitchli glitchless falan olunca abi o kategoriler artık yani birçok insan YouTube'da, Türkiye'de biliyor artık yani kategorinin ne olduğunu. Speedrun nokta com'u biliyor yani. O yüzden artık yemiyor insanlar. Okey. Başladık. Şu an başladık. Okey. Sağ taraftan gidecek. O şeyden zıplayacak. Çünkü glitch'i de orada öyle başlıyor biliyorsunuz. Hadi bakalım. <laughs> Ne? Ne? Soldan mı zıplayacak? Yo. Ni? E normal gidiyor bu. Tam, e normal abi bu. Başka bir şey mi var abi? Arkadaşlar normal gidişatta böyle gidiyorsunuz. Glitchless'ta. Glitch'li olmayan versiyonda. Ha bir de normal gidiyor yani bayağı. Şu an ilk kez görüyorum. <laughs> Çok enteresan. Bakalım bir açık yakaladı herhalde. Sanırım bir açık yakaladı ama bakalım. Kapıyı ne yapıyor? İçinden geçti kapının. O zaten ben Chris Troll videosunu hatırlarsınız. Acaba onunla ilgili mi bir şey olacak? Bak merak ettim. Bakalım nasıl insanları kandırmışız. Bakalım nasıl kandırmış. Hani bilmeyene gösterirsin böyle hani. Hani bu oyunun speedrun'ını bilmeyen bir insan şaşırır yani, anladın mı? Ama olmayan şey ortaya çıkar elbette bir gün yani.
They killed us.
Evet. Oğlum niye bekliyor bu?
The variants.
<laughs> Oğlum bekliyor bu.
You can't fight.
Kanka speedrun alo.
You have to hide.
Adamın içine mi girecek, ne olacak?
The main doors from security and control.
Herhalde adamın içine falan girecek arkadaşlar. Yani başka bir şey bulamadım, düşünemedim.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Hadi oğlum.
<laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oğlum bu ne? <laughs> Oğlum şaka. Ya hayır ya. Oğlum <laughs> bu, bu şaka mı? Troll. Troll mü oğlum bu? Lan ben de diyorum bu videoda ne var? Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin abi. <laughs> Oğlum geri geliyor. <laughs> Troll mü? Ne bu oğlum? Ya da başka bir şey mi olacak? Dur. Şu an hala inanmaya devam ediyorum bu arada, biliyor musunuz? İnanmak istiyorum. I want to believe. <laughs> Ay müziğe çok koptum bu arada yani, anladın mı? Müziğe koptum yani. Ya şaka mı bu ya? Troll oğlum bu ya. Ya abi bir de koymuş oraya onu. Abi kandırmışsın ama yine abi sen yine, anladın mı? Oraya başla clickbait yapmışsın yani. Biz de burada salak gibi <laughs> salak gibi. <laughs> Neyse, video enteresan videolar arkadaşlar. Vallahi bilmiyordum ya. Allah Allah. Gerçekten oğlum bu ne? Harbiden trollendim. Abi bu da bildiğin ama clickbait'e girdi abi yani. Yine clickbait yani sonuçta. Yine insanları beni kandırdı yani. Hani benim gibi adamı da kandırdı yani. Helal olsun. Kendisini te- <laughs> tebrik ediyorum. Yani e, on dört bin like gelmiş bu arada. on dört bin like gelmiş arkadaşlar. E, dislike falan, yani dislike sayısı gözükmediği için bilmiyorum. E, Outlast bu şekilde bitmeli falan demiş birisi falan böyle. Arkadaşlar <laughs> yani böyle bir trollenme yok yani ama yine işte clickbait yani, adam clickbait yapmış. Yani izleyenleri biraz salak yerine koymuş abi. Ee, ama bu da espri işte yani. Neyse arkadaşlar. Ee, Poppy Playtime'de en azından bir şey yakaladık da bunda da yakaladık. Bunda video başlık şeysi. Bunda da içerikte yapılan hile arkadaşlar. İçerisinde yapılmış farklı şeyler diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, evet, e, böyle bir videoda umarım keyif almışsınızdır. Sondaki beni dumur etti bu arada. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like'larınızı ve yorumlarınızı lütfen aşağıda belirtin. Hala bu kanala abone olmadıysanız arkadaşlar abone olup çan işaretine basarak tümüne basarak tümüne basın ki videolardan haberdar olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.